Ronaldo. Ronaldo'nun vuruşu. Yön değiştiren top Myong-ri'de kaldı. dört Portekizli orta geliyor. Kafa vuruşu top direkten döndü. Portekiz gole çok yaklaştı. Bu arada Çağ geliyor. Çağ vuruyor, top dışarıya gidiyor. Ve görüntüye Eusebio geliyor sevgili seyirciler. Sol kanatta Almeida'ya top gelebilirdi. Bu arada çabuk çıktılar. Hong hareketli. Hong direğe vuruyor. Direkt kale ve top dışarıda. Hong'un pası. Şimdi içeriye doğru direkt out. Meireles'ten vuruş yanalarda. İçeriye doğru kat etti. John top istiyor. Uzaktan vuruş out. İçeriye doğru. Şimdi top filelerde gol. Raul Meireles. Dakika yirmi dokuz. Portekiz bir sıfır öne geçiyor. Tiago. Tiago. Dönen top yine Meireles out. Şimdi Ronaldo. Ronaldo girdi, vurdu, out. Vuruş son anda Myong-ri. Hong, Hong sıyrıldı rakibinden, vuruş yaptı. Eduardo. Hareketlenen Coentrao içeriye doğru. Almeida. otuz iki yaşında Chelsea'nin futbolcusu Miguel. Almeida'nın pası içeriye doğru Simao. Gol pozisyonu ve gol. Gol Simao. Dakika elli üç. Portekiz rahatlıyor. Tiago sol kanada doğru. İçeride top bekliyor Almeida ve top filelerde. Gol Almeida. üç sıfır.
İstiyor. Ronaldo geriye çoğunu çıkarttı ve top filelere gidiyor. Bu kez gol Thiago'dan geliyor. Fark dörde çıktı. Şimdi Ronaldo. Bakalım neler yapacak Ronaldo. Yine asist yaptı. Ve top filelerde mi? Hayır. Coentrao'nun pası. Ronaldo. Coentrao top istedi ve top dışarıya gidiyor. Ronaldo. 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 Tiago. Ve top filelerde. Gol Liedson. beş sıfır. Liedson. Şimdi Ronaldo ve top filelerde. Perdeyi kapatıyor belki de Ronaldo. Liedson'ın çıkarttığı top. Altıncı gol Ronaldo. Orta Tiago. Tiago. yedi sıfır. Ve maçın son düdüğü. iki bin on Dünya Kupası'nda şu ana kadar oynanan karşılaşmalardaki en açık farklı ve de en gollü karşılaşma sona eriyor.